Başkan Erdoğan, Türkiye Girişimci İş İnsanları Konfederasyonu Olağanüstü Genel Kurulu'nda konuşuyor.
Ve milletimiz için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Sizlerin şahsında gerek ülkemizde gerekse yurt dışında faaliyetlerini sürdüren iş insanlarımıza, müteşebbislerimize, yatırımcılarımıza ve tüm emekçi kardeşlerimize buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ekonomimizin büyümesi ve Türkiye'nin kalkınmasına katkı sunan üretim, istihdam, yatırım ve ihracatımızın bu seviyelere ulaşmasında payı olan herkese canı gönülden şükranlarımı sunuyorum. TÜGİK Genel Başkanlığı görevini on altı yıl boyunca başarıyla sürdüren Erkan Güral kardeşime, yönetim kurulu üyelerine, kuruluşumuzun tüm mensuplarına ülkem ve milletim adına teşekkür ediyorum. Erkan Güral kardeşim ve ekibi bugüne kadar hayata geçirdikleri proje ve çalışmalarla TÜGİK çatısı altında ekonomimize çok kıymetli katkılar yaptılar. Bunun için kendilerine ayrıca tebrik ve takdirlerimi iletiyorum. Genel kurul neticesinde teşekkül edecek yeni yönetime de çalışmalarında şimdiden muvaffakiyetler diliyorum. Ülkemizin en geniş kapsamlı sivil toplum kuruluşlarından biri olan Türkiye Girişimci İş İnsanları Konfederasyonumuzun bünyesindeki altı federasyon, altmış dernek, beş yüz farklı sektör ve mesleği temsil eden on bine yakın üyesiyle, üretim ve ihracat odaklı yeni işbirlikleriyle ekonomi ve iş dünyamıza daha nice hizmetlerde bulunacağına inanıyorum. Son olarak kuruluşundan itibaren burada vazife üstlenmiş, çalışmalarıyla bu organizasyona değer katmış ancak bugün aramızda olmayan tüm kardeşlerimize de Cenab-ı Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Şunun altını özellikle çizmek istiyorum. TÜGİK kuruluş misyonuna uygun şekilde istihdamın artırılmasının yanı sıra genç girişimcilere de önemli destekler sağlıyor. Reel sektördeki kurumsal tecrübeyi gençlerimizin dinamizmi ve heyecanıyla bir araya getiriyor. Bunun için de konfederasyonumuza hasreten teşekkür ediyorum. Bu ülkenin gençlerine rehberlik ettiğiniz bilgi ve deneyimlerinizle genç kardeşlerimize yeni ufuklar çizdiğiniz için sizleri kutluyorum. Büyük Güçlü, müreffeh, muzaffer ve muteber bir Türkiye için iş dünyamızla yol yürümeye, Türkiye yüzyılı hedeflerimize doğru hep birlikte ilerlemeye inşallah devam edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Kıymetli misafirler, değerli arkadaşlarım, Üstad Necip Fazıl bin dokuz yüz kırklı yıllarda kaleme aldığı bir yazısında şöyle bir gelecek nizamı tasavvur ediyordu. Yüz yıldan beri bir toplu iğne yapmaktan bile aciz yaşayan bu milleti radyosunu, otomobilini, traktörünü, dikiş makinesini yapmaya zorlayacak bir nizam. İstersen bunları tenekeden yap ama kendin yap diyecek bir nizam. Evet, uzun yıllar münevverlerimizin hayali buydu. Sadece fikir ve sanat erbabımız değil, siyasetçilerimiz, yöneticilerimiz de işte böyle bir Türkiye'nin hayalini kuruyordu. Toplu iğne dahi olsa, tenekeden dahi olsa kendisi yapan, kendisi üreten bir Türkiye. Ekonomide de kendisine biçilen rolleri kabul etmeyen, tam tersine bunlara meydan okuyan bir Türkiye. Sanayide, ticarette, savunmada kendi göbeğini kendisi kesen güçlü bir Türkiye. Tek parti döneminin zorlukları içinde satırlara dökülen bu tahayyülü bugün hamdolsun fazlasıyla gerçeğe dönüştürmeyi başardık. Son çeyrek asırda Rabbimizin yardımı, milletimizin desteği, iş dünyamızın da takdire şayan gayretleriyle Türkiye'yi her alanda şaha kaldırdık. Cam tavanları kırdık. Fitne duvarlarını yıktık. Önümüze çıkartılan ne kadar engel varsa milletimizle birlikte yürek yüreğe vererek bunların hepsini aştık. Demokrasiden hak ve özgürlüklere, enerjiden eğitime, sağlıktan turizme kadar aklınıza gelebilecek her başlıkta Türkiye'ye tarihinin en büyük başarılarını tattırdık. Uzun bir mücadele verdik. Sabırlı bir mücadele verdik. Fakat sonunda bize inanan, bize güvenen, istikbalini tam bir gönül huzuru içinde bizlere emanet eden milletimize mahcup olmamak için ne gerekiyorsa yaptık.
Şunu bugün bir kez daha gururla ifade etmek isterim. Birileri halen hazmetmekte zorlansa da artık kendi teknolojisini üreten, tasarlayan, geliştiren ve bunları dünyaya ihraç eden bir Türkiye gerçeği var. Büyüme ve ihracat rakamlarında rekorlar kıran bir Türkiye gerçeği var. Mevcut pazarlara yenilerini ekleyen, küresel konumunu günden güne perçinleyen bir Türkiye gerçeği var. Şuraya özellikle dikkatinizi çekiyorum. Fabrikası yok dedikleri milli elektrikli aracımız TOGG, ülkemizin yanı sıra artık Avrupa'daki yolları da süslüyor. Balıklar ürküyor iddiasıyla karşı çıktıkları mühendislik harikası savunma ürünlerimiz dünyanın dört bir yanında büyük rağbet görüyor. Uçaklarımız, helikopterlerimiz, İHA ve SİHA'larımız, deniz platformlarımız ve daha nicesi deyim yerindeyse siparişlere yetişemiyor. İş insanlarımız, firmalarımız, yatırımcılarımız ülkemizin ticaret hacminin artmasında, ticaret diplomasimizin gelişmesinde önemli roller üstleniyor. Yani her alanda hamdolsun büyük bir atılım içindeyiz. Üstad Necip Fazıl'ın seksen yıl önce özlemini dile getirdiği ideallerin de ötesine geçen bir Türkiye'ye doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Hatta koşuyoruz. Bunu da öyle birilerinin ihsanıyla değil, önümüze çıkartılan engellere, ekonomimizi ve sanayimizi hedef alan kısıtlamalara rağmen başarıyoruz. Değerli kardeşlerim, çok değerli TÜGİK camiası, bunları gururla, mutlulukla, kıvançla söylerken şunun bilinmesini isterim ki biz burada asla hamaset yapmıyoruz. Hayal satmak, göz boyamak bizim siyasetimizde yeri olmayan bir tavırdır. Bizim buna zaten ihtiyacımız da yok. Çünkü biz yirmi üç yılını şanla, şerefle tamamladığımız iktidarlarımız boyunca hep eserlerimizle, icraatlarımızla, projelerimizle konuştuk. Rakamlar ortada. Ülkenin yirmi üç yılda nereden nereye geldiği ortada. Somut başarılar, yirmi üç sene önce hayal dahi edilmeyen kazanımlar ortada. Sadece şu rakamlara baktığımızda bile tabloyu çok net görebiliyoruz. Tüm karalamalara, Kampanyalara karşın ekonomimiz geçtiğimiz senenin üçüncü çeyreğinde yüzde üç virgül yedi oranında büyüdü. Küresel ekonomide belirsizliklerin arttığı, gümrük tarifeleri üzerinden yürütülen ticaret savaşlarının tırmandığı, yakın çevremizde ve dünyada gerilimlerin hakim olduğu bir dönemde tam yirmi bir çeyrek boyunca kesintisiz büyümeyi başardık. Bu oranla Türkiye O E C D ülkeleri arasında en hızlı büyüyen üçüncü ekonomi oldu. iki bin yirmi beş yılının üçüncü çeyreğinde ekonomimizi tam bir trilyon beş yüz otuz sekiz milyar dolar düzeyine çıkartarak yeni bir rekora daha imza attık. Geçtiğimiz yıl toplam iki yüz yetmiş üç virgül dört milyar dolarlık mal ihracatıyla Cumhuriyet tarihinin rekorunu kırdık. Aynı dönemde hizmet ihracatımız yüz yirmi üç virgül bir milyar doların üzerine çıktı. iki bin yirmi beşteki toplam mal ve hizmet ihracatımızı üç yüz doksan altı buçuk milyar dolara ulaştırdık. Savunma ve havacılık ihracatında ise adeta devrim yaptık. iki bin ikide sadece iki yüz kırk sekiz milyon dolar olan savunma ihracatımızı iki bin yirmi beşte tam kırk kat artırarak on milyar beş yüz elli dört milyon dolara yükselttik. Sadece büyüme ve ihracat rakamlarında değil, istihdamda da hamdolsun oldukça iyi bir yerdeyiz. İşsizlik oranımız otuz bir aydır tek hanede seyrediyor. Sanayicilerimizin, üreticilerimizin, tarım, turizm, hizmet sektörümüzün şu an bizden temel beklentisi yetişmiş eleman ihtiyaçlarının karşılanması. Geçtiğimiz haftalarda açıkladığımız Gençliğin Üretim Çağı programıyla burada önemli bir açılım sağlıyoruz. Güç adını verdiğimiz bu programda inşallah hem eğitim ve istihdam süreci arasındaki kopukluğu giderecek hem de üç yıl içinde üç milyon gencimizi iş hayatına doğrudan dahil edeceğiz.
Maaş ve sigorta primi gibi kalemlerde özel sektörümüzü de rahatlatacak yeni destekler sağlayacağız. Bizim prensibimiz şudur değerli kardeşlerim. Biz üretenin, istihdam sağlayanın, ihracat yapanın her zaman yanındayız. Türkiye'ye katma değer üreten, Türk ekonomisine katkı sunan kim olursa olsun hükümetimizin tam desteğine sahibiz. Nitekim yatırım taahhütlü avans kredisi programının büyüklüğünü beş yüz milyar liraya çıkardık. Yüksek teknolojili üretim hedefleyenler için H I T otuz programını devreye aldık. İhracatçılarımızın günlük reskont kredi limitini dört buçuk milyar liraya yükselttik. İhracatçılarımıza iki bin yirmi beş yılında bir trilyon liranın üzerinde reskont kredisi kullandırdık. KOBİ'lerimiz için hazine destekli kefalet paketlerini hayata geçirdik. Çiftçilerimizin kredi maliyetlerinin yüzde yetmişini, esnafımızın kredi maliyetinin yarısını bütçeden karşıladık. İşverenlere sağladığımız asgari ücret desteğimizi bin iki yüz yetmiş liraya çıkardık. İstihdamını koruyan KOBİ'lerimize çalışan başına verdiğimiz aylık iki bin beş yüz liralık desteği üç bin beş yüz liraya yükselttik. Bu programa büyük ölçekli firmalarımızı da dahil ettik. İhracatçılarımıza bu sene kırk beş milyar lira hibe desteği vereceğiz. Hasılı kimseyi ayırmadan, kimseyi dışlamadan, ekonominin paydaşları arasında ayrım yapmadan herkese gereken desteği verdik. Bir dönem en büyük baş ağrımız olan enflasyon ve hayat pahalılığının da güzel sonuçlar aldığımızı görüyoruz. iki bin yirmi beş senesini yüzde otuz virgül dokuz enflasyon oranıyla kapattık. İnşallah bu sene çok daha düşük oranları yakalayacağız. Enflasyonla mücadeleyi tek bir araçla değil, birbiriyle uyumlu ve birbirini tamamlayan kapsamlı politika adımlarıyla yönetiyoruz.
Attığımız adımların etkisi mutfağa, pazara, kiraya daha fazla yansıyacak. Vatandaşlarımız hayat pahalılığının azaldığını günlük yaşamlarında daha fazla hissedecekler. İnşallah biraz daha rahatlayacaklar. Yine bu süreçte en büyük başarımız deprem konutlarının inşasıdır. Yapamazsınız diyenleri burada da hayal kırıklığına uğrattık. Allah'a hamdolsun dört yüz elli beş binden fazla konutun kurasını çekip anahtarını hak sahibi kardeşlerimize teslim ettik. Böylece milletimize verdiğimiz bir sözümüzü daha tutmanın bahtiyarlığını yaşadık. Değerli arkadaşlarım, sizlerin şahsında tüm iş dünyamıza şu mesajı vermek istiyorum. Bölgemizde ve dünyada yaşanan hadiselere bakıp da umutsuzluğa veya endişeye kapılmayın. Artan ticaret savaşları, artan belirsizlikler, her gün bir yenisi patlak veren krizler sizi umutsuzluğa kesinlikle sürüklemesin. Özellikle Godot'yu bekler gibi yıllardır Türkiye'nin krize, kaosa, kargaşaya, ekonomik olarak sıkıntıya girmesini bekleyen mandacı ekonomistlere asla kulak vermeyin. Allah'ın izniyle Türkiye bu zorlu süreci de alnının akıyla atlatacak. Hatta Türkiye bu süreçten en kazançlı çıkan ülkeler arasında yerini alacak. Yeniden şekillenen dünya düzeninde kutup başlarından birisi inşallah Türkiye'miz olacak. Türkiye özellikle komşumuz Suriye'de olduğu gibi fedakarlıklarımızın, emeklerimizin, tarihin ve vicdanın doğru tarafında durmanın semeresini toplayacağımız farklı bir döneme giriyoruz. Nasıl on üç buçuk yıl boyunca bizi eleştirenler sırf ülkemize sığınan muhacirlere ensarlık yaptığımız için bizi topa tutanlar şimdi bize hak veriyorsa emin olun aynısı yarın başka alanlarda da yaşanacak.
Bugün bizi sırf anlamadıkları için acımasızca eleştirenler yarın büyük bir mahcubiyet içinde hakkımızı teslim etmek zorunda kalacaklar. Ülkemiz, milletimiz ve gençlerimiz için verdiğimiz çok boyutlu mücadelenin değeri gelecekte daha iyi anlaşılacak, daha net görülecek. Yavaş yavaş dünya bizim dediğimize doğru geliyor. Bizim küresel siyasete dair yıllardır yaptığımız eleştirilerin haklılığı bugün ortaya çıkıyor. Davos'ta yapılan tartışmaları inanıyorum ki sizler de takip ediyorsunuz. Doğruları cesaretle haykırdığımız için yıllardır bize demediklerini bırakmayanlar şimdi bakıyorsunuz bizimle aynı cümleleri kuruyor. Küresel adaletsizliklerden, küresel sistemin çarpıklıklarından bahsediyor. Tekrar ediyorum. Birileri umutsuzluk yaymaya çalışabilir. Felaket tellalları yirmi üç yıldır yaptıkları gibi yine karamsar tablolar çizebilir. Bunların hiçbirine aldırmayacağız. Ekonomik tetikçilerin öngörü diye pazarladıkları karanlık senaryolarına prim vermeyeceğiz. Şundan buradaki tüm kardeşlerim emin olsun. Türkiye'nin yolu da bahtı da hamdolsun açıktır. Önümüzde yeni kapılar aralanacak. Karşımıza yeni fırsatlar çıkacak. Tahminlerimizin de ötesinde imkanlar belirecek. Türkiye yüzyılı yürüyüşümüz inşallah daha da hızlanacak. Destanlarımızın ezberden okunacağı, zafer marşlarımızın tüm dünyada yankılanacağı, başarılarımızı dost düşman herkesin konuşacağı, sonunda büyük ve güçlü Türkiye'nin olduğu yepyeni bir yolculuktayız. İnşallah bu yolu da son yirmi üç yıldır olduğu gibi yine sizlerle birlikte alacağız. Bugün hayal gibi görünen nice hedefe yine hep beraber ulaşacağız. Biz buna yürekten inanıyor, iş dünyamıza ve aziz milletimize güveniyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle TÜGİK yedinci Olağanüstü Genel Kurulu'nun bir kez daha ülkemiz, milletimiz ve iş dünyamız için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bugüne kadarki hizmetleri için Erkan Güral kardeşime ve ekibine tekrar teşekkürlerimi iletiyorum.
Görevi devralacak arkadaşlarımıza ve yeni yönetime Rabbimden üstün muvaffakiyetler diliyorum. Sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.
Efendim bizler de Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a hitapları için teşekkürlerimizi ve saygılarımızı arz ediyoruz ve Zatı Devletlerinin yüksek müsaadeleriyle günün anısına hediye takdimi için bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Girişimci İş İnsanları Konfederasyonu yedinci Olağanüstü Genel Kurulu'nda bir konuşma gerçekleştirdi. Biz de ekranlarınıza canlı yayında taşıdık.
Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere bir kez daha alkışlarınızla TÜGİK Genel Başkanı Sayın Erkan Güral'ı sahneye davet ediyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önemli mesajları oldu. Son çeyrek asırda Rabbimizin yardımı, milletimizin desteği, iş dünyamızın da takdire şayan gayretleriyle Türkiye'yi her alanda şaha kaldırdık diyerek başladı sözlerine Erdoğan.
Buyursunlar lütfen. Efendim bizler de hediyemizin içeriğini hem Sayın Cumhurbaşkanımıza hem de siz değerli konuklarımıza bilgisini paylaşmak isteriz.
Birileri halen hazmetmekte zorlansa da artık kendi teknolojisini üreten, tasarlayan, geliştiren ve bunları dünyaya ihraç eden bir Türkiye gerçeği var vurgusu önemliydi.
Bu hediyemizin muhtevası elif harfi düz ve dik çizgisiyle sade bir duruşu, tekli ve yaratıcı olan Allah'ı simgeler vavsa eğri yapısıyla bütünleştiriciliğin, mütevazılığın ve birliğin sembolüdür.
Değerli izleyiciler, Cumhurbaşkanı Erdoğan uçaklarımız, helikopterlerimiz, İHA, SİHA'larımız ve daha nicesi deyim yerindeyse siparişlere yetişemiyor dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim edilen bu hediye manevi anlamları son derece büyük iki harfe atıfta bulunarak Zat-ı Devletlerinin yüksek Türkiye vizyonuna işaret etmektedir.
Gümrük tarifeleri üzerinden yürütülen ticaret savaşlarının tırmandığı, dünyada gerilimlerin hakim olduğu bir dönemde tam yirmi bir çeyrek boyunca kesintisiz büyümeyi başardık dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Bu anlamlı hediyemiz Sayın Erkan Güral tarafından Sayın Cumhurbaşkanımıza takdim ediliyor. Çok teşekkür ediyoruz.
Savunma ve havacılık ihracatında adeta devrim yaptık. iki bin ikide sadece iki yüz kırk sekiz milyon dolar olan savunma ihracatımızı iki bin yirmi beşte tam kırk kat artırarak on milyar dolara yükselttik vurgusu da önemliydi.
Efendim böylelikle Türkiye Girişimci İş İnsanları Konfederasyonu yedinci Olağanüstü Genel Kurulu programının açılış bölümünün son kısmına gelmiş bulunmaktayız.
Bir dönem en büyük baş ağrımız olan enflasyon ve hayat pahalılığının da güzel sonuçlar aldığımızı görüyoruz.
Programımızı teşrifleriyle, katılımlarıyla bizleri onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkürlerimi sunuyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla ve kuvvetli alkışlarımızla uğurluyoruz.
iki bin yirmi beş senesini yüzde otuz onda dokuz enflasyon oranıyla kapattık. İnşallah bu sene çok daha düşük oranları yakalayacağız diyerek öngörüsünü de paylaştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Cumhurbaşkanı Erdoğan yavaş yavaş sahneden ayrılıyor. Enflasyonla mücadeleyi birbirini tamamlayan kapsamlı politika adımlarıyla yönetiyoruz diyerek neticelendirdi konuşmasını.
Değerli konuklarımız, bu arada programımız on beş dakikalık aranın ardından TÜGİK yedinci olan